Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni video çekiyoruz. Bu videomuzda aracımıza şöyle Empower yazısı aldık. Bir de şöyle neon ışık aldık. Arabanın torpidosuna çekmek için ledli. Şöyle stickerlar aldık. Bir de şöyle sigorta aldık. Ve yanında kapı altlarını çekmek için bir ledler aldık. Şimdi stik sticker'ımızı şuraya yapıştırıyoruz.
Böyle iyi mi? İyi mi böyle?
Şimdi sticker'ımızı yapıştırdık arkadaşlar. Yan tarafa da bir tane daha aldık. Aynısını yan tarafa da koyacağız. Bence şu Empower yazısı acayip güzel olurdu arabada. Şurada. O da şurada zaten yerde. Bir de şöyle sigortalar aldık dediğim gibi. Şu sinirli gözde şuraya koyacağız. Bunu da aynı şekilde bu yan tarafa koyacağız. Bunu da iç tarafta torpido, e, torpidonun fitilli yerlerine koyacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bu tarafı bitirdik. Şimdi bir yan tarafa daha geçiyoruz. Şimdi sırada bu taraf var. Bunlar da ledler arkadaşlar. Buz mavisi. Bunları da kapı altlarına çekeceğiz. Şu kapı altlarının altına. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bunları da daha sonra kapı alt ledlerimizi daha sonraki videoda yapacağım. Görüşmek üzere.